Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 18 Kasım 2021 Perşembe günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelinde toplamda test sayısı 357.223, vaka sayısı 22.234, vefat sayısı 226, iyileşen hasta sayısı 29.538. Birinci doz uygulama 55.972.966, ikinci doz uygulama 49.904.400, üçüncü doz uygulama 11.812.762. Ordu, Amasya, Osmaniye, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur bunlar mavi renklerde. Şanlıurfa, Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis turuncu renk, Ağrı ve Bayburt sarı renkli. Günlük test ve vaka oranı ise 6.22.